Ne yapıyorsun burada sen? Sana söylüyorum, ne yapıyorsun burada sen?
Bunu arıyordum. Annemin katilin çaldığı kolyeyi.
Ne saçmalıyorsun sen?
Annem eceliyle ölmedi. Birileri vasiyet açıklanmadan önce onu öldürdü.
Yapma ya. Ne ilginç bir tesadüf.
Tesadüf falan değil. Katil beni de öldürmek istedi ama başarılı olamadı. Değil mi Tarık? Gerçi sen bunları biliyorsun.
Sen cidden kafayı yemişsin. Beni neyle suçladığının farkında mısın sen?
Gayet iyi farkındayım. Vasiyet açıklanmadan önce annemin ve benim varlığımı öğrendin. Miras tabii bölünmesi işine gelmezdi. Sen de annemi ve beni ortadan kaldırmaya karar verdin. Zavallı annem. Senin kurbanın oldu. Ama beni öldürmeyi başaramadın. Konuşsana.
Dediğim gibi hikayen çok ilginç. E tabii bu da ailemize girmek için neden can attığını çok iyi açıklıyor. Ama hepsi deli saçması.
Deli saçması ha. Peki bu ne? Annemin kolyesi senin odanda ne arıyor?
Rahmetli babamın takıntıları.
İlişkiye girdiği her kadına bu kolyeden bir tane hediye ederdi. Zavallılar. Hepsi de bu kolyenin kendine özel bir şey olduğunu düşünüp mutlu olurdu. Bu kolye de onlardan biri. Annene ait özel bir şey değil yani. Bana bak. Eğer beni ve ailemi suçlamaya devam edeceksen hiç durma. Ama şunu sakın unutma. Bundan sonra attığın her adımda karşında beni bulacaksın.
Günaydın çocuklar. Oturun. Evet. Bugün bitkileri işleyeceğiz. Bitkiler çiçekli ve çiçeksiz olmak üzere ikiye ayrılır.
Öğretmenim artık çok zengin olduğunuz doğru mu? Öğretmenim benim annem sizinle fotoğraf çektirmek istiyor. Artık çok... Benim annem sizinle tanışmak istiyor. Evet öğretmenim, siz çok ünlüsünüz. Lütfen bırakmayın öğretmenim. Öğretmenim, annem sizin için artık çok zengin, öğretmenlik yapmalı dedi. Evet öğretmenim. Öğretmenim benim annem sizinle fotoğraf çektirmek istiyor. Çok zengin olduğunuz için bizi bırakacak mısınız öğretmenim? Öğretmenim?